Mehdi'ye talebeleri zer aleminde tabi oluyorlar. Yani daha dünya yaratılmadan tabi oluyor. Onun için kolaylıkla tabi oluyorlar. Yoksa yani hayret edecek bir tabiyet oluşuyor. Yani şaşırtıcı bir tabiyet. Ya Mehdi talebelerinde öyledir. Yani açıklanamayan bir bağlılık meydana gelir. Tarif edilemeyen. Ali bin Hamza der ki İmam Ebu Abdullah Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kaim Muhammed Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde halkın çoğu onu inkar edecektir. Yani ülkesinde bulunan halk ona tavır alacak, cephe alacak. Halkın çoğu onu Mehdi inkar edecektir. Çünkü o reşit bir genç olarak zuhur edecektir. Reşit bir genç olarak zuhur edecektir. Mehdi'yi sadece zer aleminde, bak zer aleminde Allah'ın ahit aldığı müminler kabul edecektir. Yani Allah'a söz veriyorlar. Ya Rabbi diyor, biz Mehdi'ye yardımcı olacağız diyorlar. O gençler Mehdi'ye yardımcı olanlar. Ya onlar bilmiyorlar yani içgüdüsel olarak Mehdi'ye bağlılar. Nedenini bilmiyorlar. Halbuki o zer aleminde söz vermekten kaynaklanıyor. Yani tabii iman ediyorlar, bağlanıyorlar ama yani tarif edilemeyen bir bağlılık meydana geliyor. Yani onu kendi tarif edemiyor. O zer aleminde verdiği sözden, Allah'a verdiği sözden kaynaklanıyor. Bu Gaybet-i Numani sayfa 247'de.